Türkiye'deki startuplarda aslında mesela değinilen noktalardan biri hep yerel başlamak. Yani biz Türkiye'de başlayalım abi sonra büyürüz kafasındalar. Bu anlamda bu global startup çıkarmak adına bizim bu girişimci adaylarına ne tavsiye edersin? Yani başlarken global başlamak adına ne yapmalılar? O marketi nasıl okuyabilirler? Mesela bu anlamda Siblank'in de yanlış anımsamıyorsam Covid'de market analizi diye bir yazısı vardı mesela artık hani her şey internetten. Yani bu krizi fırsatı döndürebilir miyiz diye bir global perspektiften bir soru sormak istiyorum.
<laughs> Dil bariyerini aşmak lazım öncelikle. Eğer Arap pazarına gireceksen Orta Doğu'ya, Körfez bölgesine Arapça öğrenmende fayda var. Avrupa'ya gideceksen İngilizce veya İngilizce zaten. Dil bariyeri bir. İkinci yapılması gereken şey o coğrafyanın kültürü neye müsait? O coğrafyadaki startup kültürü, ürünleri ele alma kültürü nasıl gerçekleşiyor? Yani o ürünün geçmişine doğru bir okuma yapmak lazım burada. O coğrafyanın kültürü iki. O coğrafyadaki ekosisteme giriş yapmak lazım. O coğrafyanın girişimcilik merkezlerine, kuluçka merkezlerine, yatırımcıların bulunduğu yerlere. Bu bir şey meselesi, bu bir sektör. Ekosistem yani girişimcilik bir sektördür. Bunun içinde bulunmak lazım. Ekosistem diyoruz, boşuna demiyoruz. Yani bu bir, bütün dünyada ekosistem zaten bu. Bu bir ortamdır, bir algı alanıdır. O yüzden 3, o coğrafyadaki ekosistemin içine girmek lazım. Bunları yaptıktan sonra zaten ha orası, ha burası, ha şurası hiç fark etmez. Dünyanın her yerinde yaparsın.